Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi burada bir fırça var. Yanında tornavida var. Ve burada dört tane lastik var. Gördüğünüz gibi dört tane lastik var. bir, iki, üç ve dört. Bunlar arkadaşlar, bunlar şu anda kış lastiği. Ee, yaz lastiklerini taktık aracımıza. Bunları çıkardık ve bunların yıkamasını yapacağız, temizlemesini yapacağız ve bunları bekleteceğiz. Ne zaman e, kanunlar gereğince kış lastikleri takılacağı zaman o zaman aracımıza takacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada lastikleri yıkamadan önce şuradaki e, lastiklerin e, aralarına girmiş olan küçük de olsa taş parçalarını şu tornavida yardımıyla temizlememiz gerekiyor. Onları e, çıkardıktan sonra, temizledikten sonra gördüğünüz gibi buradaki araç yıkama fırçasıyla e, biraz da deterjanla elimizden geldiği kadar köpürterek iyice her tarafını yıkayacağız. Biraz yorucu olsa da duşun altında bunların temizliğini yapacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir iki tane gördüğünüz gibi taş var. Onları bak gördüğünüz gibi şöyle tornavida yardımıyla çıkartıyoruz. Hatta burada küçükler var. Onları da pas geçmeyelim. Onları da çıkartalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kova, kovamız, içerisinde, içerisinde fırçamız ve lastiğimizi bu şekil e, çevirerek e, köpüklü köpüklü e, hem e, dış alanını hem de yanaklarını, yan alanlarını e, iyice e, ovalayarak bu şekil temizledik. Gördüğünüz gibi bu üçünü de temizlemiş olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lastikleri yıkadık. Serin ve güneş almayan bir bölüme koyduk. Burası balkon. Perdeler çekili durumda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, hepsinin e, üzerinde ip var ve aynı sırayla aynı düzlemde bağlılar. Bunları on beş günde bir e, çeyrek saat olarak döndüreceğiz. Yani e, dörtte bir oranında döndüreceğiz. Yine on beş gün sonra yine dörtte bir oranında döndüreceğiz. Bu e, bunları arabaya takana kadar böyle devam edecek. Bu şekilde muhafaza edeceğiz arkadaşlar lastikleri. E, videom bu kadardı. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorumda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.